Servis olarak klima arızasına geldik. Yapılan kontrollerde motorumuzun çalışmadığı tespit edildi. Gördüğünüz gibi şu kablomuz şuradan motor bağlantımız tarafından erimiş. Şu anda kablomuzu şöyle kestik. Yeniden şimdi yeni kablo pabucumuzla takıp yerine şuraya takacağız. Ve çalışmıyor şikayetimizi, müşterinin soğutmuyor şikayetini, soğuk üfleme şikayetini gidereceğiz. Klima arıza ve bakımları için 0212 472 99 99 numaralardan bize ulaşabilirsiniz. Daha önce bu müşterimize motor değişecek diye bilgisini vermişler gelen ustalar. Gördüğünüz gibi motor değişmeden sadece bir tane kablo pabucuyla durur, sıkıntıyı halledeceğiz. Evet, şimdi demin göstermiştik. Şimdi kablo pabuçlarımızı taktık yere. Diğer kablo pabucumuz da yıpranmıştı. Onu da değiştirdik. Bu şekilde şu anda motorumuz çalışıyor. Şu şekilde görüyorsunuz kablo şeylerini eritmiş, kablolarını. Buna gelen ustamız, bizden önceki usta, motorun arızalı olduğunu, motorun değişmesi gerektiğini söylemişti. Biz sadece iki tane kablo pabucu takarak sorunu hallettik. Klima akım arıza ve bakımları için bize ulaşabilirsiniz.